Ne gören var ne duyan. Acı dolu memleket gülenden çok ağlayan. Derdini soran var mı ne gören var ne duyan. Sen ki bu memleketin bir masum evladıydın. Girdin kara toprağa ne gören var ne duyan. Matem senin evinde saraylarda şenlik var. Timsah gözyaşlarını ne gören var ne duyan. Şehitlerin kanıyla kurulan bir iktidar. Fayda vermez vatana ne gören var ne duyan. Sessiz sedasız gitti, vebali baki kaldı. Sebep olan zalimi ne gören var ne duyan. Kapanmayan bir hesap daha mizana kaldı. Kim kârda kim zararda ne gören var ne duyan. Bu zulmü yapanların keyfine diyecek yok. Zalimin yaptığını ne gören var ne duyan. Sorsan hepsi Müslüman, sıfatında hiç nur yok. Haramı helali ne gören var ne duyan. Ne din kaldı ne iman, adliye ondan beter. Camilerde yobazlar ne gören var ne duyan. Aydınlara hiç bakma, hele ki gazeteler. Onlar daha da yobaz, ne gören var ne duyan. Kalem tutan elimi, az konuşsa dilimi, kesmek isteyenleri ne gören var ne duyan. Muhalif bir esinti, demokrasi söylemi, rahatsız edenleri ne gören var ne duyan. Koyun olmuş yığınlar, mektepler mezbahane, ekonomik sorunlar ne gören var ne duyan. Edep haya ne ola, saray sanki kerhane, pezevenkleri ise ne gören var ne duyan. Edep sınırlarını zorladım biliyorum. Lakin durum çok kötü, ne gören var ne duyan. Durumu anlatırken ben de utanıyorum. Utanmadan çalanı ne gören var ne duyan. Yazsam dahası var, bunca rezalet yeter. İbreti alem için ne gören var ne duyan. Aydınız diyenlerle hoca diye gezenler, çalana fetva verir, ne gören var ne duyan.